İslam Memiş altın yatırımcısını uyardı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Fed yöneticisi Lisa Cook'u görevden almasının ardından altın yükselişe geçti. Dolar ise değer kaybetti. Altın ve piyasa uzmanı İslam Memiş, son gelişmeleri değerlendirerek küçük ve büyük yatırımcılar için analizlerini paylaştı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Fed Yönetim Kurulu üyesi Lisa Cook'u ipotek sözleşmelerinde yanlış beyan gerekçesiyle görevden derhal aldığını duyurdu. Karar, başta Bitcoin, altın ve dolar olmak üzere piyasalarda etkisini gösterdi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş ise sabaha yaptığı açıklamada, altın fiyatlarındaki yükseliş her yıl olduğu gibi sürecek ifadelerini kullandı ve şunları ekledi. Elinde altın bulunduran yatırımcı eğer nakde ihtiyacı yoksa bence beklemeye devam etmesi lazım. iki bin yirmi beş öngörüleri neler? Piyasa öngörülerini bir Ocak'ta açıkladığını belirten Memiş, iki bin yirmi beşin henüz bitmediğini vurgulayarak şu ifadeleri kullandı. Borsada on bir bin sekiz yüz on iki bin puan seviyesi ideal şu anda. Yani faiz noktasında yüz yirmi sekiz bin civarında bir beklentimin olduğunu. Dolar tarafında kırk beş lira, Euro Türk lirası kurunda elli beş lira, Euro dolar paritesinde bir virgül yirmi seviyesi, gram altında dört bin beş yüz lira seviyesi, ons altında üç bin beş yüz dolar seviyesi, gümüşün gram fiyatında elli beş, gümüş, ons tarafında kırk beş dolar seviyesi, Bitcoin'de yüz yirmi bin dolar. Devamında yüz kırk bin dolar seviyesiyle alakalı köşe yazılarımda tarihe bir not olarak geçmiştim. Altın fiyatlarında son durum. Gram altın fiyatı alış dört bin dört yüz elli bir virgül üç bin sekiz yüz yirmi, satış dört bin dört yüz elli iki virgül dört bin yedi yüz yetmiş. Altın ons dolar fiyatı alış üç bin üç yüz elli üç virgül kırk dört, satış üç bin üç yüz elli dört virgül on sekiz. Çeyrek altın fiyatı alış yedi bin yüz on sekiz virgül dört bin yüz, satış yedi bin iki yüz yetmiş dokuz virgül beş bin iki yüz. Cumhuriyet altını fiyatı alış yirmi sekiz bin dört yüz seksen sekiz virgül sekiz bin dört yüz, satış yirmi dokuz bin otuz virgül bin beş yüz. Tam altın fiyatı alış yirmi sekiz bin dokuz yüz on üç virgül sıfır sıfır, satış yirmi dokuz bin yüz dört virgül sıfır sıfır. Yarım altın fiyatı alış on dört bin yüz doksan yedi virgül yirmi altı, satış on dört bin beş yüz elli yedi virgül seksen yedi.